Herkese tekrardan merhaba. Bugün uzun zamandır çekmediğim bir video ile karşınızdayım. Çok uzun zamandır tag videoları çekmiyoruz ve sabırsızlanıyorum çünkü çok güzel bir tag buldum. Bu arada çekilişin sonucu açıklandı. Yani sonuçlandı. Çekilişin kazananı belli oldu. Onun da kazananı videonun sonunda yer alıyor. Eğer merak ediyorsanız direkt olarak oraya da gidebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra onun da onu da görmüş olursunuz. Kazanan kişi Instagram'dan veya mail üzerinden benimle iletişime geçerse çok memnun olurum. Bana adresini, telefon numarasını ve doğru kişi olup olmadığını teyit etmem için biraz mesaj atması gerekiyor. Birkaç tane oyun oynuyoruz kazanan kişilerle ve doğru kişi olup olmadığından emin oluyoruz. Lütfen bunları atmayı unutma. 3 gün içerisinde atmazsan yedek talihliye geçecek sıra ve elinde olan bir kitap varsa ve yedek talihli de yoksa ona da yollayabilirim. Bu 3 kitaptan birisi bende var dersen onu da belirtmeyi unutma. O zaman videoya geçelim. Çünkü çok güzel sorular hazırladım. Çok güzel kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Tag'in bir adı yok aslında. Birkaç tane tag sorularından derleyerek hazırladım soruları. Ama bilerek böyle herkesin rahatlıkla cevap verebileceği, herkesin katılabileceği, herkesin eğlenebileceği sorular seçmeye çalıştım. Çünkü aşağıya yorumları sizlerin de cevaplarınızı merak ediyorum. Onları da yazmayı unutmayın. Yorumları lütfen inip cevaplarınızı yazın siz de benimle birlikte. O zaman ilk soru. Bir günde okuduğum bir kitap. Bu kitap için asla istisnasız her zaman aynı kitabı gösterebilirim. Çünkü benim için sadece bir gün değil, birkaç saat içerisinde hızlıca bitebilecek ve içerisinden gerçekten çok fazla şey alabileceğiz bir kitaptır bu. O da Kısa Bir Cehennem Ziyareti. Bu kitabı çevremdeki herkese okutuyorum. İstisnasız böyle kitap okumak istiyorum, kitaba başlamak istiyorum diyen herkese öneriyorum. Gerçekten hem uygun fiyatlı hem de içerisinden alabileceğiniz mesajların çokluğu açısından gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yazarın kendince aklında bir cehennem fikri var ve bu cehennem fikrini bir karakter üzerinden anlatmasını okuyoruz. O kadar güzel bir şekilde anlatmıştı ki yani gerçekten ya cehennem böyle bir şeyse ya yanan, işte insanların yandığı ateşlerle dolu bir çukur değil de gerçekten böyle bir şeyse ve bu cehenneme ne kadar katlanabiliriz? Yani yanmak da çok zor, evet çok acı verici ama insanın böyle bir cehennem yaşaması daha zormuş gibi geliyor bana, biraz ikilemdeyim. Eğer kitap okumaya yeni başlıyorsanız veya okuyacak kitap arıyorsanız, ilginç konulu kitaplar arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Yazarın bir kitabı daha çıkmadı maalesef ama çıktığı gibi alırım çünkü dilini ve kafasının çalışma şeklini çok beğendim. İkinci madde guilty pleasure, yani yaparken keyif aldın ama bunu anlatmaktan veya yaparken de olsa bunu yapmaktan utandığın bir kitap. Şimdi bu kitabı seçmek <laughs> biraz zor oldu. Çünkü gerçekten okurken çok keyif aldım. Ama gerçekten çok utandığım kitaplar var şimdi doğruya doğru. Mesela Twilight serisini severim ben. Yani insanlar böyle her ne kadar utanç duysalar da severim. Ama şu anki kafamda izlemiyorum. Mesela ilk çıktığı zamanlarda izledim, sevdim ve orada bıraktım. Geçmişteki şeylere dönmek birazcık insanı Utandırabiliyor. Ben buna mı güldüm, bunu mu seviyormuşum dedirtebiliyor. O yüzden geçmişteki izlediğim şeylere pek dönmüyorum. Mesela Sırlar Dünyası'nda çok korkardım. Geçenlerde Sırlar <laughs> Dünyası izledim. İlginçlik olsun hadi geçmişe döneyim diye. Böyle şeyim. Eskiden böyle korkudan kalbim güm güm atardı. Öyle bir korkardım Sırlar Dünyası'nda. Sadece böyle bakıyorum. Yani gerçekten gözünden şimşek çıkarttı adam. Ben bundan mı korkuyormuşum ya diyorum. O yüzden geçmişe dönmemek lazım ama ben bu madde için Vampir Akademisi serisini seçebilirim. Gerçekten sonraki zamanlarda da okudum, sonrasında da başladım ve her okuduğumda keyif alıyorum. Ama insanlara bunu anlatamıyorum çünkü vampir mi? Bir de okula mı gidiyorlar? Aa, çok klişe falan demeye başlıyorlar ama ben Vampir Akademisi serisini çok seviyorum. O yüzden benim utandığım ama okurken çok keyif aldığım serilerden birisi olabilir. Üçüncü soru, başlamak istediğim bir seri. Bu seri olarak zaman çarkını göstermeyi çok <laughs> isterdim ama maalesef valizimde olduğu için getiremedim. Şu an elimde yok, gösteremiyorum ama bir hafta sonra eve gideceğim. Büyük ihtimalle gittiğimde biraz Zaman Çarkı serisini toparlar buraya getiririm. Zaman Çarkı serisi diyebilirim bu seri için. Çünkü Zaman Çarkı serisinin <laughs> bir de dizisi çıktı maalesef. Maalesef diyorum çünkü normalde kendime zor, başlaması zor, kendimi hazır hissetmem gereken serileri olabildiğince bekletiyorum. Ne zaman kendimi hazır hissettim o zaman başlıyorum ama bir dizisinin çıkmış olması demek benim onu izlemeden duramayacağım, dayanamayacağım anlamına geliyor. Bu yüzden bir an önce kitaplarına başlayıp diziye başlamam gerekiyor diye düşünüyorum. Bu seri için Zaman Çarkı diyebilirim. Çok uzun zamandır kitaplığında bekleyen bir kitap. O burada. Bu kitap Kurtlarla Koşan Kadınlar. İlk gördüğümde, duyduğumda daha doğrusu anında satın aldım. Asla indirimmiş, indirime girer miymiş gibi şeyler düşünmedim. İkinci eline dahi bakmadım. O kadar hevesle aldım. Ama sonra o kadar çok beklentimi yükselttiler ki kitaba bir türlü başlayamadım. Ne elim gidiyor ne cesaretim yetiyor. Asla başlayamıyorum. Beklentimi aşırı derecede yükselttiler. Ve sırf bu yüzden başlayamıyorum. Yoksa kalınmış ya da yazıları inceymiş hiçbir umurumda değil. Sadece beklenti yüzünden başlayamıyorum. Ama büyük ihtimalle bu kitabın okursam hep beraber bir maraton okuruz. Elinde bulunanlar varsa aşağıya yazsınlar lütfen. Başlayalım mı? Ne zaman başlayalım? Gelecek aya mı bırakalım? Yazmayı unutmasınlar. Büyük ihtimalle bu kitabı bir maratonla okuyacağım. Beşinci madde, yakın zamanda iyi yorumlar sebebiyle aldığım bir kitap. Çok iyi denk geldi çünkü yakın zamanda bir kitap alışverişi yaptım. Ve orada da Barış Özcan'ın önerdiği kitaplardan da satın almıştım. Aynı şekilde Barış Özcan'ın önerdiği ama birçok farklı insandan duyduğum çok övülen bir kitabı da satın almıştım. Daha doğrusu yazarını çok övüyorlar. Alper Canıgöz'den Kan ve Gül'ü aldım. Alper Canıgöz'ü genel olarak çok fazla övüyorlar ve kesinlikle ölmeden önce okunması gereken bir yazar. Bir kere kitabını okumanız gerekiyor şart gibisinden yorumlar duyuyorum. Bu yüzden çok merak ettim. Yazarın yazımını, dilini ya da kitaplara dair hiçbir fikrim yok. Sadece çok fazla yorum aldım ve sonunda bir kitabının bende olması gerek diye düşündüm. Bir sonraki madde, bir şeyler öğrendiğin ya da sende etkisi olan bir kitap. Şimdi burada kitap seçmekte çok zorlandım. Çünkü ben genel olarak bütün kitaplardan bir mesaj alabiliyorum. Yani Okuduğum her kitaptan bir mesaj almaya çalışıyorum da diyebiliriz buna. Ya da istemsiz bir şekilde hepsinden bir şekilde bir mesaj, bir öğüt alabiliyorum. Bu yüzden seçmek çok zordu ve ben böyle hem bu şekilde kendime açıklayayım hem de bir iki tane kitap göstereyim istedim. Mesela yakın zamanda okumuş olduğum Momo kitabı var. Bu kitaptan zamanı değerlendirmek, tasarrufunu yapmak çok iyi bir şey. Ancak bunu ne için yapıyoruz? Ve biz bunu yaparken aslında kendimizden neleri kaybediyoruz, neleri harcıyoruz? Yaptığımız şeyin bedelini, yani karşılığını, iyi veya kötü karşılığını gerçekten alabiliyor muyuz? Bunu öğrenmiştim ve beni çok etkilemişti. Mesela aynı zamanda yakın zamanda okuduğum bir Zamanı Durdurmanın Yolları kitabı vardı. Bu kitaptan da ölümsüzlüğün aslında lanetli bir şey de olabileceğini, aslında tarihin tekerrür ettiğini ve hayatımızın tekrar tekrar farklı insanlar, farklı çevreler ama aynı olaylar olarak döngüye girdiğini öğrendim. Biraz daha beni aydınlatmayı sağlamıştı. Bir kurgu üzerine kişisel gelişim kitabıydı ve bu kitaptan da bunu öğrendim. Yani anlayacağınız kitaplardan bir sürü şey öğreniyorum ve bu yüzden bu maddeyi seçmek benim için çok zordu. Okuduğum her kitaptan bir şeyler öğrenebilirim. Çok nadirdir ben bunu okudum da hiç sevmiyorum diyeceğim kitaplar gerçekten çok nadir oluyor. O yüzden bu madde için bütün kitapları gösterebilirim. Okumuş olduğum bütün kitapları gösterebilirim. Hediye edilen bir kitap. Bu kitap için de yakın diyemem ama ev arkadaşımın, eski ev arkadaşımın hediye ettiği kitabı göstermek istedim. Eski ev arkadaşım diyorum çünkü ben buraya taşındıktan sonra onunla ev ortaklığımız bitti. Ayrı şehirlere taşındık. Ve o da bana çok o zamanlar seviyordum, çok istiyordum ve o da açılış olsun diye serinin, daha doğrusu yazarın çıkartmış olduğu kitapların bir tanesini bana hediye etmişti. Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından Madalyonun İçi kitabı. Sonra ben bütün seriyi gaza gelip almıştım. Biliyordu zaten, ben o kadar çok istiyorum ki Kırmızı Oda'yı deli dehşet izliyorum. Gülseren Budayıcıoğlu'nun dizilerini izliyorum. Beğendiğim oluyor, beğenmediğim oluyor. Acaba gerçek hikayesi ne diye çok merak ediyorum. Ama kitaplarını bir türlü alamıyordum. Bana biraz pahalı geliyordu o dönemde. Malum kendi başına evdesin, evin giderleri, masraflar derken böyle şeylere para ayıramıyordum maddi açıdan. O da bana ilk bir tane kitabını almıştı arasından ve biliyorduk ki ben böyle tadını aldığımda bu kitabın devamını almak isteyeceğim ve iyilik mi yaptı artık, kötülük mü yaptı bilmiyorum ama bununla beraber seriyi toparlamıştım. Bu da bana hediye demişti. Çok mutluyum o yüzden. Yani bu kitabı hala yanımda taşıyorum ve tam olarak bitmiş sayılmaz ama genel olarak yanımda taşıyorum. Çünkü o evden bana bir anı, o zamanlardan bir anı kalsın istiyorum. Güzel günlerde. Aydın'da bu arada canlı yayınlar açmıştık bu kanalda. Onunla beraber de canlı yayınımız var. Eğlenceli günler yaşamıştık. Yılbaşı ağacı süslemiştik. Onun da videosu bu kanalda var. Eğlenceli şeyler yaşamıştık o yüzden. O evin anıları bende hala devam ediyor ve kalsın istiyorum. Ve gelelim 8. ve son madde. Çıkması için sabırsızlandığım bir kitap.
Bu kanalı uzun zamandır takip edenler bilirler ki ben tek bir kitap için sabırsızlanırım. Tek bir yazarın kitapları için sabırsızlanırım. O da George R. R. Martin. Artık çıkart. Yani gerçekten şu kitabı çıkart. Kış Rüzgarları olması lazım yeni kitabın adı. Çıkart ya. Yani bu kadar zor olmasa gerek. Neyi düzenliyorsun, neyi beğenmedin, neyi tekrar tekrar yazıyorsun anlamıyorum. Çıkart artık demek istiyorum. Yani yazar keşke karşımda olsa. O kadar uzun zamandır bekletiyor ki kitabı. Her seferinde de açıklaması düzenleme yapıyorum, yeniden düzenleyeceğim, bu yıl düzenleyeceğim, yayınlayacağım, gelecek yıl düzenleyeceğim, yayınlayacağım. Yeter artık yani. Biz okuruz. Biz cümleler kötü de olsa, yapısı düzgün olmasa da biz okuruz zaten. Bunu artık düzenlemeye ne gerek var? Yani anlayacağız, benim için çıkması heyecanlı olan, çıkmasını heyecanla beklediğim kitap sadece George R. R. Martin şu an için. Çünkü 2022'de çıkacağına dair dedikodular var. Hala bekliyorum. Ama işte yani umarım ki çıkar bu yıl artık, yani artık olur. Çünkü seri bitmeyecek. Devamı gelecek Taht Oyunları serisinin. Ama yazar bunu çıkartmamakta devam ediyor. Eğer bu kitabı bu kadar geciktiriyorsa seriyi kaç kitaplık yapacak bilmiyorum. Daha ne kadar uzayabilir o da bilmiyorum. O yüzden o kitap için çok heyecanlıyım. Dediğim gibi kazanan lütfen bana ulaşsın. 3 gün içerisinde ulaşması gerekiyor. Siz bu soruları cevapladınız mı? Cevapladıysanız aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Kazanamayanlar lütfen üzülmesinler. Daha bol bol çekiliş yapacağız. Bu kanalda sadece çekiliş için alışveriş yapmayı da düşünüyorum yakın zamanda. Yani daha çok fazla çekiliş olacak. Gizli çekilişlerimiz de var. Gösterilen çekilişlerimiz de var. Gizli çekilişte kanalı takip edenler bilirler. Gizli gizli videoları sonlarına istemeden çekilişler <laughs> atıyorum ve videoyu izleyenler görebiliyor. Bu yüzden çekilişlerde haberdar olmak ve kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.